Türkiye bir haftadır süren orman yangınlarıyla mücadele ederken Türk Hava Kurumu'na ait yangın söndürme uçaklarının neden kullanılmadığı da tartışılmaya devam ediyor. Gazeteci İsmail Saymaz da Halk TV'de katıldığı bir programda konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Saymaz, elinde 13 tane Cumhurbaşkanlığına ait uçak varken, bakanlıkların özel jetleri varken neden yangın uçağı almazsın diye sordu. Saymaz'ın ifadeleri şöyle. Sivil Savunma Teşkilatı'nın uçağı yok. İçişleri Bakanlığı'na bağlı jandarmanın da yok. Hava Kuvvetleri'nin de mi yok? Diyorlar ki ilk yarım saatte müdahale edersen yangınla etkili bir mücadele yürütürsün. İlk yarım saatliğine telefon açıp uçağı bulamazsın. Şimdi Azerbaycan ve Rusya'dan tedarik ediyorsun. İddiaya göre Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla da alacaksın. Yani anlaşılır gibi değil. Ya Türk Hava Kurumu'na ait uçakları onar ve kullan ya da yenisini al. Böyle bir yönetememe hali, böyle bir beceriksizlik bir daha görülmedi. Bütün bu hal nedeniyle yangınlar söndürülemiyor. Ben vatandaşım, ben bilmem kardeşim 2000 ton mu taşır, 5000 ton mu taşır? Türk Hava Kurumu eski başkanı Erdoğan Karakuş Paşa ile konuştum. Diyor ki küçük uçak bizim araziye uygundur. Büyük uçak viraj alamaz. Alanı alacaksın kardeşim, sen o yüzden oradasın. Küçük uçak ise küçük uçak, büyük uçak ise büyük uçak. Ben sana para veriyorum, gidiyorsun kendine uçak alıyorsun. 21 şehirde itibarın cayır cayır yanıyor. Bizim aktardığımız parayla yangın uçağı alamıyorsun.